Kemal Kılıçdaroğlu'nun seccadeye basmasını normal gören zihniyet olayı örtbas etmek için şimdi de soğanı öne sürmüş. E ne mevzu neymiş? Soğan, bir tane soğan yedi buçuk lira. Kilosu da otuz liraymış. Ülkeyi getirdiğiniz yeri görüyor musunuz diye bize söyleniyorlar. La oğlum mal mısınız siz? Soğanı da mı Tayyip zamlandırıyor? Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Allah'ınızı severseniz ya. La ne yiyip ne içiyorsunuz siz ya? Kardeşim biraz araştırın. Tamam mı? Zamanında hele bilmem kaç bin ton soğan patates zamanında alınmış. Parası fazla fazla verilmiş ve denmiş ki bu soğanları piyasaya sürmeyeceksiniz. Ambarlarınızda çürüsün. Dökün sağa sola ama piyasaya sürmeyin. Ne oldu ondan sonra? Bu soğan domat, soğan patates mevzusu fırladı. Gelinen mevzu bu arkadaşlar. Ekonomide de bu. Küresel güçlerin bir eli parmağı uzanıyor buraya kardeşim. Bak biraz araştırın. Araştırın ve görün. Araştırmadan, bakmadan laf etmeyin. Hay Allah razı olsun Tayyip Erdoğan'dan. Nasıl bir parmak attıysa size ama atamamış, tam atamamış. İşte sıkıntı orada. Nedir bu sizin kininiz, hasediniz bu adama ya? Ulan ülke şahlandı. Şaha kalktı. Yapılmayanlar yapılıyor. Yatırım geliyor. Her tarafa para gidiyor. Onu bunu geçtim. Lan önceden emekliye bayram ikramiyesi diye bir şey var mıydı ya? Bir yorumlarda bir yazın bari ya. Var mıydı öyle bir şey? He? Ulan emekliler, adamların yüzü gülüyor şimdi ya. Siz hala gelmişsiniz. Soğan mevzusu yapıyorsunuz, patates mevzusu yapıyorsunuz. Lan var ya sizle yol yürümeyi bırak, size tuvalete gidilmez. Siz var ya bir soğan bir patates diye vatanını satacak adamlarsınız ya. Daha konuşmak istemiyorum arkadaşlar. İyi akşamlar.